Bu gördüğünüz ceketin bir hikayesi var. Montgomery ceketinin hikayesi aslında oldukça ilginçtir. Kökeni denizcilere, hatta bir İngiliz amiraline kadar uzanır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiliz Kraliyet Donanması, soğuk Kuzey Atlantik'te görev yapan denizciler için pratik, sıcak ve dayanıklı bir dış giyim arıyordu. Tercih edilen model kalın yünden yapılmış, kapüşonlu, uzun ve geniş bir ceket oldu. Bu ceketin en dikkat çeken özelliği düğmeler yerine kalın boynuz ya da ahşap tokalarla kapanmasıydı. Eldivenli ellerle bile kolayca iliklenebiliyordu. Adını nereden aldı? Bu ceket Montgomery adını Üçüncü Dünya Savaşı sırasında ünlü İngiliz mareşali Bernard Law Montgomery'den aldı. Çöl tilkisi Rommel'e karşı Kuzey Afrika'da kazandığı zaferlerle tanınan Montgomery sürekli bu ceketi giyiyordu. Fotoğraflarda ve savaş meydanında onunla özdeşleşince halk arasında Montgomery Coat denmeye başladı. Sivile yayılması. Savaş bitince depolarda kalan binlerce Montgomery ceketi ucuz fiyatlarla satıldı. İşçilerin, öğrencilerin, hatta sanatçıların gardırobuna girdi. Hem dayanıklı hem de şık bulundu. bin dokuz yüz ellilerden itibaren moda evleri de bu tasarımı benimsedi. Böylece bir asker ceketi günlük hayatın vazgeçilmez parçası oldu. Bugün Montgomery ceket ya da yaygın adıyla Duffel Coat hala klasik bir parça olarak kabul ediliyor. Hem İngiliz tarzını hem de işlevselliği temsil ediyor. Özellikle kışın tokalı kapaması, kalın kumaşı ve kapüşonuyla bir nostalji ve kalite sembolü sayılıyor. İzlediğin için teşekkürler. Kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen.